Belediyemiz tarafından bildirilmiştir. Bugün akşam saat 20.30'da stand-up gösterisi yapılacak. Saray sinemasında yapılacak olan stand-up gösterisine katılan ücretsiz olup girişte ikramlarda bulunacak.
Bir anons geçti ama anlayamadım ki. Kızım belediyeden bir anons geçti. Sen anlayabildin mi?
Ben de anlayamadım dede ama telefondan dinleyebiliyoruz.
Nasıl yani?
O çok kolay dede. Dede ben şimdi sana göstereyim, telefonunu ver. Dede buraya basıyorsun.
Hı hı.
Bulunduğun belediyeyi seçiyorsun.
Hı hı.
Biraz ilerletiyorsun. Burada.
Belediyemiz tarafından bildirilmiştir.
Vay be. Neler düşünmüşler, neler düşünmüşler ya. Vay sen de çok yaşayasın be kızım.
Artık sen de bundan sonra telefondan dinlersin dedeciğim.
Tabii ki, tabii ki.
Gürültü kirliliğine son, artık anonslar telefonunuzda.
Türkiye'nin ilk sesli ilan servisi. Areso, ilan sistemi belediye hoparlöründen yapılan sesli anonsları otomatik olarak mobil uygulama üzerinden sizlere ulaştırmaktadır. İlan içerikleri genellikle cenaze ilanı, su veya elektrik kesintileri, önemli duyuruları içermektedir.